Bir ömür gibi geldi. Ama neydi şu an? Konsolosluğumuza yaptığınız başvuruda evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Yapılan inceleme sonucu evlenmeniz için herhangi bir engel olmadığı anlaşılmıştır. Sayın Meryem Akça, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradenizle Savaş Sargun'u eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Sayın Savaş Sargun, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradenizle Meryem Akça'yı eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Şahitler. Evet. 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 Ben de yasaların ve konsolosluğun bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum. <laughs> Bir de gelini öpebilirsem vardı sonunda. Yok muydu? <laughs> Öyecek miyiz? Aslında bizim size bir sürprizimiz var. Nikahın tek şahidi siz değilsiniz. Nasıl? Daha tanışmadınız ama Güneş de sizinle birlikte şahit. <laughs> Allah! Ben amca <laughs> Dur, yavaş. <laughs> Dikkat etmek lazım ama. Tebrik ederim. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.